Hepinize merhaba sevgili dostlar. Ankara Atatürk Lisesi'nin podcast oluşumu olan HASBİHAAL'in tanıtım bölümüne hoş geldiniz. Ben yüz kırkıncı dönem öğrencilerinden Veysel Efe Yurdagül. HASBİHAAL'in kurucusuyum ve aynı zamanda ileriki podcastlerimizde karşınıza moderatör olarak çıkacağım. Bu bölümümüzde HASBİHAAL Podcast nedir, nasıl ortaya çıktı, bunları size aktarıyor olacağım. O halde ilk sorumuz olan HASBİHAAL nedir? Bununla başlayalım. HASBİHAAL dediğim gibi Ankara Atatürk Lisesi'nin podcast oluşumudur. Peki HASBİHAAL nasıl ortaya çıktı? Podcast yapmak uzun zamandan beri benim aklımda olan bir şeydi. Fakat bir türlü ne yapacağıma karar verememiştim. Sonra kendi kendime düşünürken okulumla alakalı bir şey yapayım dedim. Bildiğiniz gibi okulumuz çok köklü bir okul ve bir o kadar da sosyal faaliyetleri fazla olan bir okul. Fakat bunları hem kendi öğrencilerimize hem de diğer okullardaki öğrencilere yeteri kadar duyuramıyoruz. Ben de bundan dolayı HASBİHAAL Podcast'i kurmaya karar verdim. Peki en önemli kısma geldik. HASBİHAAL Podcast'te sizi neler bekliyor? Okulumuzdaki etkinliklerin ve projelerin üzerine yapacağımız sohbetler ve artı olarak da okulumuz öğretmenleriyle yapacağımız sohbetlerle, daha doğrusu hasbihallerle karşınıza çıkacağız. Tabii ki sadece projenin tanıtımıyla geçmeyecek. Projenin veya etkinliğin ilgili olduğu konu üzerine yapacağımız hasbihallerle birlikte sizlerin ilgili olduğunuz konular üzerinde bilgi edinmenizi sağlayacağız. Ve bunları yaparken de sizlerin sorularını almayı düşünüyoruz. Şimdi spoiler <laughs> vermeden anlatmaya çalıştığım için biraz anlamak zor. Ama zaman geçtikçe ileriki podcastlerimizde daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. O halde yavaştan kapanışa geçelim. Ama podcast'imizi kapatmadan önce bu süreçte gerçekten büyük emeği geçen yüz otuz dokuzuncu dönem öğrencilerimizden Ceylin Gülce Özkaya'ya ve hiçbir zaman desteğini esirgemeyen danışman öğretmenimiz Özgür Bozdoğan'a da buradan teşekkür etmek istiyorum. Evet dostlar, tanıtım bölümümüz bu kadardı. İlk hasbihalimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki hasbihalde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.